pozisyonu ya da çatışmada orayı destekleyen bir figür olarak aslında kodluyor ya da izleyiciye bunu
Evet. Yani onu belki izlememiş olanlar için şey yapalım, hani bir bilgi notu olarak söyleyelim. Dün akşam değil mi? CNN Türk yayınında, CNN Türk Televizyonu,
ondan önceki akşam, dün akşam değil ondan önceki akşam.
bir önceki cumartesi gecesi CNN Türk'ün yayınında genelde birbirleriyle çok iyi anlaştığı bilinen ve hepsinin de yandaş medya çerçevesinde değerlendirilebilecek yazarlar, yorumcular çok sert bir dille, hatta böyle stüdyoda sesleri bayağı yükselterek bir tartışmaya girişmişler. İşte Yaşar Aydın'ın dediği o Türk Medya isimli bir internet sitesinin sahibi.
İçinde Akşam, genel bir şey aslında bir medya grubu içinde Akşam, Star Gazetesi, Kanal 24 olduğu medya grubun Ankara temsilcisi.
Yani o grubun bir Ankara temsilcisi.
Yani o grubu da biliyorsunuz aslında Erdoğan'ın cezaevindeki arkadaşı sahibi olarak gözüküyor.
Evet.
Herkesin ortak görüşü Erdoğan ailesine çok yakın bir medya grubu olarak kodlayabiliriz.
Evet.
Yani damada ya da bütün o Cumhur İttifakı'nın ana akımına değil. Bu özellikle Akşam'ı, Kanal 24'ü, Star gazetesini vesairesini direkt aileye en yakın gazete olarak, yani medya grubu olarak tanımlayabiliriz.
Evet. Evet. Bir yandan da Hande Fırat da iktidara, saraya yakın olarak bilinen, hatta o 15 Temmuz gecesi Erdoğan'ın işte o FaceTime görüşmesini filan sağlayan ve sarayla ilişkileri çok iyi olduğu bilinen bir gazeteci.
Evet.
Tabii orada dengelemeye çalışan unsurlar var. Zafer Şahin vardı, o Milliyet gazetesinin yazarı filan.
Zafer Şahin, o Milliyet'te.
Ama orada bir şeyler galiba hani böyle düdüklü tencerenin buharı şey yapar ya, düdük öter filan. Orada bir şeyler kaynamaya başlıyor. Şimdi mesela yine bu şeyden, fasıldan Cem Küçük var Türkiye Gazetesi'nde.
Evet.
Şimdi bu şeyin benim Tayyare-i Hümayun demeye çok bayıldığım o Cumhurbaşkanlığı uçağındaki medya mensuplarının soru sorup sormadığı, ellerine tutuşturulup tutuşturulmadığı tartışmasında Faruk Bildirici müthiş bir şeyde bulundu, açıklamada bulundu. Ya benim elime geçti önceden dedi o sorular ve cevaplar. Nasıl oluyor bu dedi. Yani bir böyle anlaşmalı bir şey olduğunu ima eden Ahmet Hakan ona cevap vermeye çalışıyor. Dün ben biraz Ahmet Hakan'a bu konuda giriştim filan. Fakat Cem Küçük diyor ki ya haklılar aslında diyor bu eleştirilerde. Yani niye bu sorular önceden saraya sunuluyor diyor İletişim Başkanlığı'na. Ve şöyle diyor, yani Cumhurbaşkanlığı ters sorulardan memnuniyet duyar ve hakkıyla da her soruyu cevaplar. Hatırlayın, uluslararası gazeteciler zor sorular sordu da ne oldu? Hepsinin ağzının payını verdi filan diyor. Yine hani Erdoğan'a da bir böyle bir yaranma çabası filan var. Şimdi burada medyada da bir bölünmenin işaretleri öyle mi bunlar?
Tabii yani bu aslında sermayede yaşanan operasyonlar, yani Can Holding üzerinden yaşanan operasyonlar, yargıda işte hatırlayın yine bu İBB soruşturmasındaki avukatların devreye girmesi, yani bir yargı borsasının oluşması konusunda kendi aralarındaki kavga, işte medyadaki kavga, aslında bu yukarıda Erdoğan sonrası Türkiye'nin hani taşları döşeniyor dediğimiz sürecin aşağıya yansıma biçimleri. Şu anda herkesin Erdoğan'a ihtiyacı olduğu için bu kavgayı Erdoğan'ın dışında tutarak veriyormuş gibi davranıyorlar. Direkt Erdoğan'a bir şey söylemiyorlar ama Erdoğan'sız Türkiye konusunda da herkes taşları döşüyor.
Hatta geçen hafta mıydı senin yazın üzerine burada onu da konuşmuştuk.
Evet.
Bilal Erdoğan ismi öne çıkıyor ama bu bazılarını rahatsız ediyor filan diye.
Evet. Evet.
Aslında bütün bu şeyler teker teker ona işaret ediyor değil mi? Bir sonrasını tasarlama ya da alan paylaşımı.
Tabii bu sonrasını tasarlarken iktidarda olduğu için bu grup aynı zamanda kendi sonralarıyla Türkiye'nin sonrası da birbirine yapışık devam ediyor. Yani nasıl bir iktidar ve nasıl bir Türkiye soruları aynı biçimde soruluyor ve aynı kesimler yanıt vermek zorunda kalıyor. Bu yüzden sadece iç iktidar kavgasından çıkıyor, Türkiye'nin yönelimi kavgasına doğru gidiyor ve bizi de doğrudan etkileyen bir sürecin parçası haline geliyor ve bu yüzden konuşuyoruz. Yani herhangi bir partinin içerideki iktidar kavgası değil, aynı zamanda direkt Türkiye'ye yansıyabileceği, Türkiye'nin yönelimini bundan sonraki rotasını belirleyebileceği bir noktaya geliyor. O yüzden hani Bilalciler biraz daha Orta Doğucu, Hakan Fidancılar hala Batı'yla teması olan bir Türkiye yaratabilir mi bile? Buraya kadar bile, bu ayrıntıyla bile tartışan çeşitli akademik çevreler bile var. Yani orada bile pozisyon alanlar var. Türkiye'nin sonrasına dair. O açıdan biz bunu çok yaşayacağız bundan sonra yani.
Evet, şimdi az önce sen de değindin lafın arasında bu medyanın tekrardan paylaşılması. Yani mesela bu Turgay Ciner'in üzerine gidilmesiyle yeni bir boyut kazanan işte Can Holding, Ciner Medya Grubu'nun geçmişi, Ciner'in elindeki şirketlerin üzerine gidilmesi çok önemli bir gelişme o.
Evet. Evet.
Yani Park Holding ama az önce ya da yayının ilk bölümünde Mustafa Sönmez'le konuştuk. O da şeyi hatırlattı. Yani Ciner son 1,5-2 yılda önemli bir miktarda varlığını yurt dışına götürdü ve kendisi de orada yaşıyor bilindiği kadarıyla.
Yurt dışına.
Orada neler oluyor sence?
İşte orada tam da o işte sermayenin el değiştirmesi ya da yandaş sermaye içinde yeniden bir paylaşım savaşı. Bu herkes şunu biliyor ki sermayeyi, parayı elinde tutan iktidara da daha yakındır. Şu anda onun kavgası da orada devam ediyor. Can Holding'i biz bundan 5-6 yıl önce bilmezdik. Çok bizim radarımıza girmezdi. Biraz akaryakıt şirketlerinden filan bilirdik. Aileyi belki biraz bilirdik. Can Holding tam 15 Temmuz sonrası tam da iktidarın yönelimine sıcak para transferi konusunda kullanılan, aparat olarak kullanılan bir holding olduğunu yazıldı, çizildi, çok tartışıldı. Yani Can Holding'in kendi süreci de Türkiye'de çok tartışıldı. Bizzat iktidarın yol açtığı, yani önünü açtığı bir Sermaye grubundan bahsediyoruz ama bir anda onun el frenini çektiler, onu taca attılar, başka bir yönelime girdiler. Bu da aslında az önce bahsettiğimiz iktidar kavgasının bir parçası. Yani TÜSİAD'da yapılan operasyonlar sonrasında bu mesela bir şey yaşandı. Çok üzerine konuşamadık. Tim Başkanı'nın evi basıldı. Can Holding konusunda eşinin üzerinde olan bir villa basıldı. Kapı kırılarak girildi evde kimse olmadığı için. Daha sonra İstanbul Valiliği bir açıklama yaptı. Dedi ki biz aslında o ev tim başkanının için basılmadı. Başka bir gerekçeyle basıldı. Biz bilmiyorduk. Şimdi düşünün, bir villa basıyor jandarma yani tim başkanının, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı'nın, yani önemli bir iş kolunun başkanının eşinin üzerine olan, tapusu onun üzerine olan bir ev basılıyor ve biz bunu bilmiyorduk diyor vali. Orada da şunu görüyoruz aslında, iktidar içi çatışma o kadar noktaya geldi ki bazı yol kazaları bile yapılabiliyor. Sonra özür dilediler vesaire.
Yol kazası mı yoksa yine o operasyonu gerçekleştiren unsurların içindeki bir çatışmaya mı işaret ediyor?
Evet, yani bu da olabilir ya da bir gözdağı mı, tim başkanı yani o arada yurt dışındaymış, yani bu ismin Can Holding davasında ismi geçtikten sonra yurt dışına çıktığı söylendi. Gazeteler bunu yazdı ama valilik böyle bir açıklama yaptı. Yani düşünün, önemli bir operasyon yapıyorsunuz. Neden yaptığınızı kendiniz de açıklamıyorsunuz ama önemli bir ekonominin önemli bir yerini işgal eden bir isme, bilinen bir isminin eşinin üstüne olan bir binaya giriyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ya yanlış girmişiz, kapıyı kırdık, kusura bakmayın vesaire gibi garip bir gerekçeyle geriye dönüyorsunuz. Yani bu da aslında içerideki kavganın çok tuhaf bir noktaya doğru gittiğini gösteriyor. Yani bu bence çok durulabilecek, yani bir yerde bitebilecek bir süreç değil. Düğmeye basıldı. Erdoğan sonrası Türkiye'de kim nasıl yönetecek, Türkiye'yi nereye doğru yönetecek kavgası bir şekilde başladı. O açıdan çok suların durulabileceği bir dönem değil artık Cumhur İttifakı için.
Evet. Şimdi burada o deminden beri çizdiğim fotoğrafa baktığımızda işte iktidarın iki ortağı AKP, MHP arasında bir takım böyle görüş ayrılıkları yavaş yavaş filizleniyor gibi gözüküyor. Sarayın kendi içinde bir takım kliklerin birbiriyle mücadelesi var gibi gözüküyor. Bir yanda işte Mehmet Uçum her pazar enteresan açıklamalar yapıyor.
Mehmet Uçum Saray mı, MHP mi ya da başka bir şey mi bilmiyoruz şu an.
Evet. O konuda hep her gün yeni bir soru işareti çıkıyor. İşte emniyette, emniyet müdürleri kararnamesi üzerinden MHP, AKP birbirine mi giriyor deniliyor. Süleyman Soylu kendini bir şekilde gösteriyor filan. Yargıda yine birbiriyle çelişen kararlar alınıyor. Mesela bir bu CHP dosyasında Operasyonlarında, daha doğrusu CHP'nin kurultay kongre davalarında Ankara'dan bir mahkeme bir karar alıyor.
Evet.
İstanbul'daki direniyor, 45.
Yok.
Asliye Mahkemesi filan. Böyle çok taraflı bir hani çöküşe bağlı da bir takım şeyler var. Öncü depremler gibi gözüken şeyler var. Tabii bunlar bir yanda ama öte yanda da muhalefetin ya da halk hareketinin o direniş hattının da giderek güçlenmesi gibi bir durum var. Tabii ki bu kendi içlerindeki çöküşü ya da çatırdamayı görmezden gelmek önemli değil ama esas olarak herhalde bu muhalefetin kol kola yeni bir direniş hattını güçlendirmesine odaklanma gereği var.
Kuşkusuz o. Çözücü olacak da orası. Yani şu şeyi hatırlarsın. Gezi direnişini, isyanı. Aslında Gezi AKP içindeki çelişkileri ve çatışmaları da çok ciddi anlamda açığa çıkardı. Yani oradaki Gülen cemaatiyle iktidar arasında, yani oradaki direniş hattı, muhalefetin direniş hattı şu soruyu sorduruyor iktidara. Bunu nasıl aşarım sorusunu sorduruyor. O soru sorulmaya